Sevgili Galatasaraylılar, Transfer TV Plus kanalından hepinize sevgiler, selamlar. Evet, bir transfer videosunda daha sizlerle birlikteyim. Evet, dediğim gibi bundan sonra her gün günün transfer gelişmeleriyle sizlerle birlikte olacağım. Öncelikle dün çektiğim videoya gösterdiğiniz muhteşem ilgi için bütün Galatasaraylılara çok teşekkür ediyorum. Evet, Galatasaray taraftarının ne kadar büyük potansiyele sahip olduğunu çektiğim her videoda her zaman gösteriyorsunuz. Ben de gün boyu yoğun telefon diplomasileri, yoğun görüşmeler, mailler, yazışmalar derken Galatasaray ile ilgili yine bir sürü transfer gelişmeleri topladım, notlar topladım. Bunları sizinle paylaşacağım. Öncelikle parolamız neydi? Galatasaray'daki transfer haberleri Transfer TV Plus kanalından izlenir. Transfer TV Plus kanalı tüm Galatasaraylıların başucu kanalı. En çok transfer haberi veren kanal. O yüzden Transfer TV Plus kanalına girdiğinizde abone ol linkine tıklayıp abone oluyorsunuz. Çektiğim videoları izledikten sonra beğeniyorsunuz. Yani like atıyorsunuz. Soru, görüş önerilerinizi de bekliyorum sevgili Galatasaraylılar. Evet, Galatasaray'da neler oluyor? Gün boyu tuttuğum notları sizinle paylaşacağım sevgili Galatasaraylılar. Evet, başlayalım mı sevgili Galatasaraylılar? Hazır mısınız? Çaylar, kahveler içildi mi? Evet, yaz meyveleri muhteşemdir. Yaz meyveleri belki bir kısmınız yedi, bir kısmınız biraz sonra yiyeceksiniz. Ama kısa bir ara verin. Galatasaray'dan transfer videolarını büyük bir keyifle izleyin. Sonra belki keyif kahvesi de içebilirsiniz. Galatasaray'da güzel günler var. Fatih Terim, Burak Elmas'ın başkanlığa seçilmesiyle birlikte ayağının tozuyla Florya'ya geldi ve Florya'da bahar havası, hatta yaz havası esmeye başladı. Transfer çalışmaları da sürüyor. Evet, Galatasaray'da şöyle bir iddia var. LUİS ABRAM. Bu Luis Abram'la ilgili videoyu ben en az 4-5 kez çektim Galatasaraylılar. Bu ismi biliyorsunuz. Luis Abram'la ilgili olarak şöyle bir iddia var. Fatih Terim'in uzun süredir istediği oyuncuların başında gelen Perulu stoper Luis Abram'ın Galatasaray işini bitireceği söyleniyor. Çünkü LUİS ABRAM konusunda tamam Galatasaray ilgi gösteriyor ama Galatasaray'da Luyindama'nın satılma durumu var çünkü. Dünkü videoda da bunu paylaşmıştım sizinle. Luyindama satılırsa Galatasaray bir forvet alacak, stoper alacak. Bunlardan birinin LUİS ABRAM olabileceği iddia ediliyor. Günün transfer gelişmelerinden biri buydu. Onun dışında Yine önemli bir haber daha. Biliyorsunuz Fatih Terim'in şart koştuğu oyunculardan biri Monaco'dan Onyekuru'nun bonservisinin alınmasıydı. Şimdi yeni bir yönetim geldi. Burak Elmas yönetimi ve Onyekuru için harekete geçtiler. Biliyorsunuz eski yönetime Monaco kulübü 11 Haziran'a kadar süre vermişti. 11 Haziran'a kadar 4 milyon 350 bin euroyu yatırırsanız Onyekuru'nun bonservisini alırsınız. Bu tarihten sonra Onyekuru'ya talip olan başka takımlarla görüşürüm demişti. Ama bu süreçte, gelinen süreçte Onyekuru'ya ne Türkiye'den ne de yurt dışından hiçbir talep gelmediği için Galatasaray'ın eli güçlendi. Ve Galatasaraylı yöneticiler Monaco Sportif Direktörü Paul Mitchell ile görüşerek Onyekuru'yu istiyoruz. Ancak belirlenen 4 milyon 350 bin euro çok fazla, 2,5 milyon euro vermeye biz hazırız. Oyuncu bizden başka takımda oynamak istemiyor. Gerçekten böyle. Oyuncuyu Türkiye'den isteyen Fenerbahçe'de istedi. Başka isteyen kulüpler de oldu. Başakşehir'de istedi ama oyuncu ısrarla Galatasaray'da oynamak istiyor. Fatih Terim'le çalışmak istiyor. Zaten siz de hiç ciddi bir teklif almadınız diyerek Galatasaray masada eline ne kadar güçlü olduğunu ifade ediyor. Bu şekilde bir teklifte bulunuyor. Onyekuru için Monaco kulübüne. Monaco kulübü hayır demiyor. Görüşmeler sürüyor. Bunu söyleyelim. Brentford'la da Halil Dervişoğlu konusunda görüşmeler sürüyor. Ama Brentford'un Danimarkalı futbol direktörü Rasmus Ankersen'le bir görüşme yapmış Galatasaraylı yöneticiler. Ve Brentford'un biliyorsunuz milli takıma seçildikten sonra ve Galatasaray'da iyi bir A milli takıma seçildikten sonra Halil Dervişoğlu ve Galatasaray'da geçen yıl devre arasında geldikten sonra iyi bir performans gösterdikten sonra bir anda bonservisini 8-10 milyon eurolara çekmişlerdi. Ve Galatasaraylı transferden sorumlu yöneticiler Brentford'un Danimarkalı futbol direktörü Rasmus Ankersen'le yaptığı görüşmelerde 8-10 milyon euroları Halil'e verecek takım varsa buyurun verin. 3 milyon euroya aldığınız oyuncu ki bonservisini 3 milyon euroya almışlardı Halil Dervişoğlu'nun. Sizde kalırsa bu rakamı bulamaz ama bizimle bulabilir. Daha ilk yılında Euro 2020'ye gitti Galatasaray sayesinde. 2-3 sezon içinde 15-20 milyon euroluk bir oyuncu olur. İyi bir Sonraki satış opsiyonu ile transferi kapatırsak herkes kazanır diyor. Yani Galatasaray diyor ki biz diyor Halil Dervişoğlu'nu satın alma opsiyonu ile birlikte kiralayalım. Sonra da satışını gerçekleştirirsiniz diyor. Yoksa diyor sizin kulübenizde bekleyen değeri düşen bir oyuncu olur diyerek Brentford kulübüne Halil Dervişoğlu ile ilgili böyle bir talepte bulunuyorlar. Hem Monaco ile güçlü bir pazarlık yapıyor Galatasaray yönetimi, yeni yönetimi, hem de Brentford'la Halil Dervişoğlu için güçlü bir pazarlık yapmış oluyor. Enteresan bir gelişme vardı biliyorsunuz. Borçsuzluk kağıdının 30 Haziran itibariyle UEFA'ya verilmesi gerekiyordu. Bu konuda en büyük problemin Belhanda'da çıkacağı düşünülüyordu ama Fatih Terim Belhanda'nın hem avukatıyla hem menajeriyle görüşerek, yeni yönetimde görüşerek Belhanda'dan da borçsuzluk kağıdını almışlar. Belhanda zaten yaptığı açıklamada İstanbul'da çok mutlu olduğunu, tekrar Galatasaray'da oynamak istediğini ifade etti. Belhanda yıllık maliyeti 3,5 milyon euroları bulan bir oyuncuydu. İstanbul'da da büyük bir emlak yatırımı yaptı biliyorsunuz. A Spor'daki yayınlarında bunu söyledim. İstanbul'da kalmak istiyor. Şu anda önümüzdeki yıl için 1,5 milyon euroya Galatasaray'da oynamaya razı. Fatih Terim de her fırsatta alınan iki şampiyonlukta Belhanda'nın rolünün büyük olduğunu söylemişti. Belhanda, Feghouli ayrılmaz ikili, adeta ikiz kardeşler gibi. Feghouli de bir indirim yaparsa ki Mustafa Cengiz yönetimi döneminde bu iki oyuncu da pandemi nedeniyle bütün oyuncular indirim yaparken bu oyuncular indirim yapmamıştı. Ama şu anda Feghouli de istediği paralara kulüp bulamadı. İspanya'da gitti kulüp aradı. Çünkü Galatasaray'dan bonuslar hariç yılda 3,8 milyon euro kazanıyor. 2,5 milyon euroya Feghouli'yi çekmek istiyorlar. Belhanda 1,5 milyon euroyu kabul etti. Yani bu iki oyuncu önümüzdeki yıl Galatasaray'da devam edebilir. Özellikle Belhanda'yı Fatih Terim her zaman tutuyor. Belhanda da 1,5 milyon euroya oynamaya razı. Zaten UEFA ile şu anda bir dava durumu var. Davayı da böylelikle çeker. Çünkü William Davila menajeri. William Davila'nın da Galatasaray'da çok oyuncusu var. Belki yeni transferlerde gelecek olan oyuncular William Davila'nın oyuncularından bir ya da birkaçı olabilir. Fatih Terim'in çok önceden prensip anlaşmasına vardığı Alioski vardı Mustafa Cengiz yönetimi döneminde ama Alioski'ye işte seçim süreci var, hocamız belli değil diyerek Temmuz ayını bekle denmişti. Bu süreçte de Leeds United devreye girerek Alioski ile sözleşme uzatmak istemişti. Gelinen süreçte şu anda Alioski konusunda Galatasaray'ın istediği, biliyorsun Saracchi'nin yerine istediği sol bek adaylarının başında geliyordu Alioski. Ve Bu oyuncuyla ilgili olarak Leeds United'ın eski futbolcusu Noel Whelan, Galatasaray'ın uzun süredir ısrarla istediği, prensipte anlaştığı Alioski ile ilgili sözleşme imzalayıp imzalamayacağı ile ilgili bir televizyon programında şu yorum yapıyor. %50 %50 diyor. Yani %50 Galatasaray'da gidebilir diyor. Leeds'te de kalabilir diyor. Football Insider'a da konuşan Whelan, 29 yaşındaki oyuncunun Leeds United'da yeni gelenlerle ilgili bir anlaşmayı geciktiriyor olabileceğini de söylemiş. Yani Galatasaray'a gidebileceğini de söylüyor. Masada onun için başka bir kontrat daha var diyor. Tüm kartları elinde tutuyor. Bir şey imzalamak için acele etmeyecek diyor. Çünkü Leeds'in başka bir sol bek ve başka bir kanat oyuncusu aradığını Alioski de biliyor diyor. Kenarda oturmak istemez ki, tabii ki hayır diyor ve Türk takımı Galatasaray'dan da diyor ona cazip bir teklif var diyor. Gedson Fernandes olayı vardı biliyorsunuz, Fatih Terim'in ısrarla istediği, yeni sezonda da kadroda görmek istediği, eski öğrencisi Rui Costa'dan bu konuda güvence almıştı. Ama gelinen noktada yeni gelişme şu: Fatih Terim'in yeniden kadroda görmek istediği Gedson Fernandes'le ilgili olarak Benfica'nın teknik direktörü Jorge Jesus'un aldığı kararı Portekiz'in O Jogo gazetesi şu şekilde veriyor. Benfica teknik direktörü aralarında Gedson Fernandes dışında geçen sezonu farklı takımlarda kiralık olarak tamamlayan Thomas Tavares, Ferro, Carlos Vinicius, Florentino Luis ve Jota'yı yeni sezon idmanlarında, yani yaz hazırlık kampının ilk döneminde Jorge Jesus bu oyuncuları kadroda görmek istiyor, performanslarını görmek istiyor diyor. Gedson Fernandes de bunlardan biri. Gedson Fernandes'in biliyorsunuz Benfica ile 2 yıllık daha sözleşmesi var ama Gedson Fernandes'i Benfica aslında düşünmüyor. Ama Jorge Jesus gibi usta teknik direktörler oyuncuların performanslarını görmek isterler. Burada Gedson'un performansına göre Benfica teknik direktörü Jorge Jesus Gedson'dan memnun kalmazsa tekrar Galatasaray'a kiralayacaklar. Bunu söyleyelim. Galatasaray kamp için Bolu'ya gidecek diye bir haber var. Gelecek pazartesi günü Galatasaray'ın Bolu'ya gideceği, burada Romanya Ligi takımlarından Dinamo Bükreş ve 1. Lig takımlarından Keçiörengücü ile bir hazırlık maçı yapacağı iddia ediliyor. Bunu da söyleyelim. Evet sevgili Galatasaraylılar, Galatasaray'dan yine önemli bilgiler paylaştım. Ayrıca Galatasaray'la ilgili bir haber daha paylaşayım. Galatasaray Cezayir'den bir sağ kanat oyuncusu gündeme geldi. Feghouli'nin durumu biliyorsunuz, indirim yapmazsa Feghouli'yi de göndermeyi düşünüyor. Çünkü menajerine kulüp bul denmişti bir önceki yönetim tarafından. Ve yüksek maliyeti nedeniyle Galatasaray başta Feghouli olmak üzere Falcao'dan da kurtulmak istiyor. Eğer Feghouli indirim yaparsa kalacak ama şu anda indirim yapmaya çok sıcak yaklaşmadığı için Feghouli'ye alternatif arıyor Galatasaray. Ve Napoli'den Adam Ounas ile Feghouli'nin boşluğunu doldurmak istiyor Galatasaray. Geçen sezon Crotone'de kiralık oynayan Ounas, yani Cezayirli oyuncu için Galatasaray'ın görüşme halinde olduğu söyleniyor. Yine Galatasaray'ın yabancı kuralı nedeniyle yerli stoperlerle ilgili çalışmaları da sürüyor. Galatasaray yine Roma'nın Hellas Verona'ya kiraladığı Mert Çetin'i gündemine almıştı. Bununla ilgili de geçtiğimiz günlerde video çekmiştim. Sizi bilgilendirmiştim. Mert Çetin de Galatasaray'ın gündeminde olan bir oyuncu durumunda. Evet sevgili Galatasaraylılar, bugünlük Transfer TV Plus kanalından Galatasaray ile ilgili transfer gelişmeleri bu kadar. Yarın yine yeni bomba gibi transfer gelişmeleriyle birlikte olmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın ama hep Transfer TV'de kalın. Evet, parolamız neydi? Transfer TV Plus kanalına Galatasaray ile ilgili videoları izlemek için girdiğinizde abone ol butonuna tıklayıp abone oluyorsunuz. Çektiğim videoları beğeniyorsunuz, like atıyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim sevgili Galatasaraylılar. Yarın bomba gibi yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.